Sıtkı Yiğit 2 haftadan beri mesajını alamıyorum.
Elini mekan kurmuşum.
Ya uzun olur hani.
Sen cezalısın Sıtkı Yiğit, ona göre. Evet Evrim ablacığım.
Evet Evrimciğim, mikrofon sende. Geliyor.
Evet gelsin, ne geliyor bize? Canlı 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 canlı. Ortaya alalım. Evrim ortaya alalım.
Gel ortaya geç ya. Buyurun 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 buyurun.
Ortaya alalım.
Ne güzel oturuyordum abi.
Evet. Oturmak yok.
Oturma, oturmak yok öyle.
Oturmaya gelmedik. Evet.
Malatya elinde mekan kurmuşum, kurmuşum. Bir kere de Arguvan'dan sor beni, beni. Şu çayırda nasibimi bulmuşum, bulmuşum. İnanmazsan Arguvan'dan sor beni, beni de yar beni, beni sor beni. Arguvan'da nasibimi bulmuşum, bulmuşum. İnanmazsan Arguvan'dan sor beni, beni de yar beni, beni sor beni. Gözleri kömür karası, Elazığ Dersim arası, yarimi ellere vermiş, kör olası anası.
Gözleri kömür karası, Elazığ Dersim arası, yarimi ellere vermiş, kör olası anası. Oy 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 oy. Köyü bir telaş aldı, içinde gönül yarası. Zaten derdim çok idi, bir de yoktu sevdası. Köyü bir telaş aldı, içinde gönül yarası. Zaten derdim çok idi, bir de yoktu sevdası.
Gözleri kömür karası, Elazığ Dersim arası,
yarimi ellere vermiş, kör olası babası. Oy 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 oy.
Gözleri kömür karası,
Elazığ Dersim arası, yarimi ellere vermiş, kör olası anası. Oy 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 oy.
Eyvah eyvah.
Cemali zülfü peçeli, elbi selvili köşeli. Bende akıl kalmadı yar aşkına düşeli. Cemali zülfü peçeli, elbi selvili köşeli.
Cemali zülfü peçeli, evi selvi köşeli.
Bende akıl kalmadı yar aşkına düşeli.
Bende akıl kalmadı, yar aşkına düşeli. Gözleri kömür karası, Elazığ Dersim arası.
Ben sevdim ellere vermiş, kör olası anası.
Yarım ellere vermiş, kör olası anası.
Oy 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 oy.
Oy oy oy.
Gözleri kömür karası, Elazığ Dersim arası. Yarimi ellere vermiş, kör olası anası. Oy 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 oy.
Gözleri kömür karası, Elazığ Dersim arası.
Elazığ Dersim arası. Ben sevdim ellere vermiş, kör olası, kör olası anası. Oy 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 oy.